Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda
Arkadaşlar bunun burada ne işi var diyecektim size.
Aa, bunun acaba ne işi var biz de bilmiyoruz. Buraya öylesine koymuşuz arkadaşlar.
Evet, şu sırada.
Evet, süs olarak koyduk.
Böyle uğraşacağım bu sefer.
Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda Hira'nın arkadaşları buraya geldi ve çok akıllı duran arkadaşları seçtik. Arkadaşlar çok akıllı duran arkadaşlara acaba neler vereceğiz onları düşünüyoruz. Şimdi sırtını böyle yaslayacak. Evet arkadaşlar. Acaba Hira'nın ağzında bugün ne var arkadaşlar?
Aa, şeker.
Evet, şeker var. Bayram yaklaştığı için arkadaşlar Hira'ya bir sürü şeker aldık arkadaşlar. Bu şekerleri arkadaşlarına dağıtacak.
Düştü. Düştü düştü.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Çantamı da alayım.
çantasını da aldı Hira. Şimdi bunu böyle koyalım. Akıllı duran arkadaşlara şimdi şeker vereceğiz.
Şeker ver.
Evet. Selam. Ben Hav Hav. Nasılsın Hira?
Hmm, İyiyim.
Ben çok akıllı durduğum için senden bir tane şeker istiyorum. Bana hangi renk vereceksin? Aa, sarı şeker. Hepsini yiyorum ben sarı şekerin.
Ağzından çıkarıyorum.
Ah, ağzımdan çıkardım. Şu buraya koyabilirsin benim şekerimi. Teşekkür ederim sana. Cik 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 cik. Bana acaba hangi şekeri vereceksin?
İki tane.
Bak. İki tane.
Aa, bir tane daha.
Ama bana bir tane verdin, ona iki tane verdin. Haksızlık değil mi bu?
Birazcık daha ister.
Oo, çok istemem.
Patates ya.
Çok istemem. Dişlerim çürür benim. Bana da iki tane ver, gerisini alabilirsin. Evet. Aa, benim kanatlarım sarı. O yüzden ben sarı şekeri severim. Hira.
Getir.
Bir de mavi şeker olabilir. Çünkü ben e, mavi ve sarı renkteyim.
Al.
Onlardan verirsen çok sevinirim. Ah, teşekkür ederim.
Ben seni çok seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum.
Oy.
Benim adım Cikcik kardeş arkadaşlar. Hira benim en iyi arkadaşım.
Patatesin ne işi var?
Aa, ne işi varmış ya o paketin? Selam, ben de tavşan kardeş.
Ay ya ben de aa.
Evet. Hira oyuncaklarını çok seviyor arkadaşlar. Oyuncaklarına sarılıyor.
Ben seni çok seviyorum.
Evet, tavşan kardeşi çok sevdiğini söylüyor. Şimdi tavşan kardeşi
Ben senin burada otur.
orada yakınında mı dursun senin?
Evet, ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Aa, çok tatlı. Evet.
Ben konuştum bunu ya.
Tamam. Şimdi selam Hiracığım.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım arkadaşım.
Evet.
Tamam. Yeterli o.
Evet.
Evet. Şimdi ee, tavşan kardeşe acaba hangi çikolatadan vereceğiz? Veya hangi şekerden vereceğiz? Acaba bana ne sürprizlerim var Hira?
Şeker.
Çok merakla bekliyorum şekeri. Acaba güzel mi şekerler? Vay canına. Oo, bir sürü şeker oldu. Hepsi benim mi bunların?
Evet.
Vay canına. Çok mutlu oldum.
Ay, durdum pardon.
Ah Cikcik kardeş, ne oldu sana Cikcik kardeş, düştün mü?
Evet, düşmüş.
Evet düştüm. Hira beni düşürdü. Kanadım acıdı. Ha, çok yazık.
Ah, tuttum.
Ah, tuttuk son anda. Dikkat etmemiz lazım.
Hı hı. Bir tane daha alabilirsin.
Evet. Oo, bir tane daha mı çikolata? Tamam, çok fazla yemeyeyim çünkü çok fazla şeker veya çikolata yediğimiz zaman dişlerimiz çürür, karnımız ağrır.
Biraz da şunu vereyim.
Evet. Vay canına. Acaba çantanın içinde de, de mi varmış?
Evet.
Hmm. Vay canına, ben de bakabilir miyim?
Ya.
Köpek kardeş geldi.
Bak bak bak.
Oo, aa, ne yaptın? Ya, kafam içinde kaldı.
<laughs>
Aa, az kalsın boğuluyordum bakarken. Cik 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 uçmaya başladı. İçine bakıyor. Vay canına. Şuradan da bakayım. Bir sürü senin şekerin varmış. Arkadaşlar Hira şekeri çikolatayı çok seviyor. O yüzden de bir sürü şeker çikolata almışlar. Hatta bayramda çocuklar gelip kapıyı çaldığı zaman Hira onlara
Bir tane, tane vereyim size.
birer tane şeker verecek değil mi?
Bir tane sana.
Evet. Bir tane. Evet. Evet, her birine birer tane şeker verdi arkadaşlar.
Ben bir tane tam sana koyayım. Benim biraz şekerim bitti.
Oo, şekerin azaldı mı?
Evet.
Vay, şeker azaldığı için Hira çantasına bir sürü şeker koyuyor. Ama şekerlerin hepsini yemeyecek değil mi Hira?
Hı hı.
Evet. Sadece onları koyuyor. Gerektiği zaman yemeklerden sonra biraz biraz anneden babadan izin alarak şeker yenilebilir arkadaşlar.
Evet. Oo, bir sürü şekerin oldu senin ama. Hira arkadaşlar bir sürü şeker çantasına koydu. Bize de bir sürü şeker dağıttı arkadaşlar. Ah, merhaba. Neredeydin sen? Galiba düşmüştün arkadaşım.
Evet, düşmüştüm öyle tazıya.
Aa, sen...
Burada bir tane doğdu.
Tazı mı gördün?
Evet, tazıydı. Üstünde bir adam yapmışlardı taze taze.
Vay canına.
Komik de aslında.
Çok komikmiş. Peki bize Hira bir sürü şeker verdi sen yokken.
Hı, biraz da bana versen. Çantasına bakmak istiyorum.
Vay canına. Bak bakalım çantaya ne varmış acaba?
Bakayım. Haydi gel bakayım.
Hadi bakalım.
Ah, nerede o?
Ah, yine düşüyordum. Dikkat et, beni düşürme arkadaşım.
Şarkı, şarkı.
Ah. Vay canına, bir sürü şeker var burada. Beni şeker kovasının içerisine attı Hira.
Bak.
Oo. Vay canına. Bir sürü şeker varmış.
Gördün mü?
Kimin o şekerler?
Benim.
Vay canına, ne kadar çok şekerin var senin. Vay canına.
Orada bir tane gördüm.
Aa, bana da birkaç tane şeker verebilir misin acaba?
Evet. Dur.
Tamam.
Şunları da doğrayayım.
Oo, bir sürü şeker var ya.
Ah.
Aa, sarı şeker çok severim. Sarı benim sevdiğim renktir.
Evet, benim de.
Ama onlara bir sürü şeker vermişsin. Bana sadece bir tane mi şeker vereceksin?
Birazcık daha al.
Tamam. Vay canına. Ama bunların hepsini yemiyoruz değil mi?
Hı hı.
Biraz.
Günde bir tanesini ver, tamam mı?
Ha, günde bir tane yerim. Çünkü çok yediğim zaman ne olur?
İşin çürür.
Evet, dişlerimiz çürür. Karnımız ağrıyabilir. Hasta olabiliriz. Çünkü her şeyin fazlası zarardır değil mi?
Hı hı.
Evet. Şekerlerimizi çantamıza dolduruyoruz.
İçeride hayır. İçeride olmaz. Soru olmaz.
Evet. Evet. Şimdi herkes şekerlerini yiyor. Karnım kocaman oldu. Ben tavşan kardeş. Çok güçlendim. Hatta güçlü olduğum için köpeğin üstüne çıktım.
Güneş açtı.
Aa! Güneş yüzüme vuruyor. Güneş açtı arkadaşlar. Hira güneşi çok seviyor galiba. Bir soralım mı arkadaşlar? Seviyor muymuş? Hira, Hira, sen güneşi sever misin?
Evet.
Vay canına. Açık havaları ben de çok severim biliyor musun?
Merhaba.
Hmm.
Burası şeker doldurdum.
Bir sürü de şeker doldurdu Hira o arada. Benim de karnım şişti şeker yemekten arkadaşlar.
Dur.
Birazcık az yemeliyiz galiba. Yoksa karnımız biraz ağrıyabilir arkadaşlar.
Evet.
Cik cik kardeş.
Uyuyacağım mı seni ben?
Böyle uçarak şekerlerin hepsine bakıyor arkadaşlar. Ah, uyuyor mu? Biraz sessiz olalım o zaman.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizinle birlikte şeker dağıtımı e, yaptık. Şeker yedik Hira ile birlikte. Hira bizlere bir sürü şeker verdi. Kendi de yiyor. Ama biraz sessiz oluyoruz çünkü burada Hira e, uyutuyor bir tane e, hayvanı. O yüzden. Ah! Kim vuruyor kapıya? Kim vuruyor? Sessiz olun biraz, sessiz. Çocuk uyuyor. Bazen böyle gürültücü komşular da olabiliyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar.
Beni uyandırıyorlar, ondan vuruyordum.
Ah, uyandırıyorlar mı? Allah Allah. Tamam, sessiz oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü şeker videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.